Merhaba arkadaşlar, iMobie kanalına hoş geldiniz. Eğer ikinci el bir iPad satın aldıysanız ve önceki sahibi Apple hesabından çıkmayı unuttuysa, cihazdaki kesme işareti bul uygulaması var ise, eski cihaz sahibinin ekranında kilitlenecektir. Eğer sadece şifreyi unuttuysanız ve iCloud hesabına başka bir Apple cihazı bağlıysa, karşınıza çıkan ekranda aşağı kaydırın ve cihaz listesini göreceğiniz yer olacaktır. iPad'inizi seçin ve hesaptan kaldır düğmesini göreceksiniz. Tıklayın ve işlem tamam. Ancak eğer Apple şifresini unuttuysanız, iPad üzerindeki aktivasyon kilidini nasıl kaldıracağınızı göstereceğiz. Öncelikle ikinci el iPad'inizi iTunes/Finder ile fabrika ayarlarına döndürmeyi göstereceğiz. İlk olarak, iPad'inizi kurtarma moduna almanız gerekiyor. iPad'inizi bir USB kablosu aracılığıyla bir bilgisayara bağlayın. Ardından iPad'inizi kapatın. Daha sonra üst düğmeyi ve ses açma düğmesini kurtarma modu ekranını görene kadar 8 saniye boyunca basılı tutun ve bırakın. Fabrika ayarlarına nasıl sıfırlayacağınızı gösterir. Ardından bilgisayarınızda iTunes veya Finder otomatik olarak açılacaktır. Geri yükle seçeneğine tıklayın. Yazılım indirilecektir ve iPad'iniz otomatik olarak geri yüklenecektir. iPad'iniz geri yüklendikten sonra, eğer önceki sahibi iPad'deki Apple hesabından çıkış yapmayı unuttuysa, iPad sahibinin ekranına kilitlenmiş olarak göreceksiniz. Ne mi yapmalısınız? Lütfen izlemeye devam edin. İlk yöntemde iCloud DNS ile bypass etmek için ücretsiz bir yöntem test edeceğiz. iPad'inizi kurun ve Wi-Fi bağlantı ekranına gelin. Ardından Wi-Fi'ye bağlanın. iPad'inizi kurun ve Wi-Fi bağlantı ekranına gelin. A ekranına geri dönmek için tıklayın. Üst düğmeye basın ve WLAN ayarlarını seçin. Daha fazla simgesine dokunun ve DNS yapılandırma. Manueli seçin ve DNS'yi silin. Daha sonra sağladığımız DNS adresini girin ve kaydet seçeneğine tıklayın. Ve ardından A ekranına geri dönün. iPad'i tekrar etkinleştirmek için. Eğer hala aktivasyon konusunda takılıp kaldıysanız, kilit ekranı denemek için adımları tekrarlayın tekrar.
Gördüğünüz gibi DNS sunucusunu kullanarak aktivasyon kilidini atlayamıyoruz, bu yüzden ikinci yönteme göz atalım. iPad etkinleştirme kilidini şifresiz kaldırma yönteminizi göstereceğiz. Bilgisayar veya Mac cihazınızda AnyUnlock'u çalıştırın. PC veya Mac'inizde herhangi bir kilidi açın ve ikinci yönteme göz atalım. iPad etkinleştirme kilidini şifresiz kaldırma yönteminizi göstereceğiz. Bilgisayar veya Mac cihazınızda AnyUnlock'u çalıştırın. PC veya Mac'inizde herhangi bir kilidi açın ve iPad'inizi bir USB kablosuyla bağlayın. iCloud etkinleştirme kilidini atlamayı seçin ve şimdi başlata tıklayın. Ardından cihaz bilgilerinizi kontrol edin ve şimdi Jailbreak'e tıklayın. iPad'inizi DFU moduna geçirmek için talimatları takip edin. Ardından jailbreak işlemi otomatik olarak başlayacaktır. Daha sonra şimdi atlaya tıklayın ve bir süre bekleyin. İşlem tamamlandığında iPad'iniz otomatik olarak başlayacaktır ve ardından iPad'inize yeniden erişim sağlayabilirsiniz. iPhone, iPad, iPod Touch, Apple şifresi olmadan iCloud aktivasyon kilidini atlamak için size yardımcı olabilir. Ve iOS 12'den iOS 16'ya kadar desteklemektedir. AnyUnlock hakkında daha fazla bilgi edinmek.